Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Ee, bugün tekraren Ramazan abinin arılığına geldik. Bundan yaklaşık bir yirmi gün önce bir video çekmiştik. Ee, kendisi arılarına pandemiden dolayı arılarının yanına gelemediği için inşallah e, bu zor gününde yardımda yardımcı olacağız. Arılarına bakacağız. Ee, inşallah e, bugün ne yapacağız? Genel bir kontrol yapacağız. Arılarımız petek istiyor mu? Oğul şüphesi var mı? E, kat isteyen varsa kat atacağız. E, kısacası e, genel bir bakım yapacağız. İnşallah Ramazan ayının bereketi, e, inşallah bereketiyle bizlere e, her zamanki gibi güzelliklerini ikram eder ve ikram ediyor. Şimdi arılarımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekmek, beslemeyle başlamak çok önemli. Buna e, çok önem vermemiz gerekiyor. Maşallah çok güzel. Şöyle bakalım. Arkadaşlar arımızın ırkı İtalyan. İtalyan e, ırkı. Bu arımızın, yani en azından Ramazan e, abinin arısının e, daha önce de in, incelediğim ve baktığım için biliyorum. Diğer e, İtalyan arı ırkları nasıl onu bilmiyorum. Yanlış yönlendirmeyeyim. Ama e, İtalyan iki senedir e, Ramazan abinin arı, arıcılık yaptığı için onun arılarını biliyorum. İtalyan ırkında e, baktığım zaman şöyle bir şey gördüm ben kendi gözlemim. Güzel petek kabartıyor. Maşallah e, yavru durumu güzel. Oğula az meylediyor. Yani ben bunu fark ettim. Bilmiyorum yani İtalyan ırklarının genelinde böyle bir özellik var mı bilmiyorum. Ama bu güzel bir kriter. Ee, sadece eksi olarak yazabileceğim, yani gözlemlediğim bal e, sezonunda da yavru oranını yüksek attığı için hazır üretmiş olduğu balı e, kısa sürede tekrar e, kaybedebiliyor. Yani tekrar tüketimini yapabiliyor. Aşırı bal tüketimi yapabiliyor. Bu bunu da eksi olarak yazabiliriz. E, bunu da takip ederek önleyebilir zaten arıcı ama tek gözlemlediğim, genel olarak baktığım şey bu. Ee, İnşallah bu yıl öyle bir sorun yaşamayız. Ee, balımızı zamanında takip ederek e, balımızı alırız.
Arkadaşlar bu da bizim çaltı dediğimiz e, bir e, şeye dayanıklı bir ağaç. Yani kuraklığa dayanıklı bir ağaç. Arılarımız bundan güzel bal alıyor, polen alıyor. E, güzel bal akımı oluyor değerli arkadaşlar. Çaltı diye böyle dikenleri var. Dikenli bir ağaç. Hem polen alıyor hem de bal alıyor. Arılığımızın olduğu bölgede de bolca mevcut. Evet değerli arkadaşlar, arımız çıta istemiş. Son çıtayı kabartmış. Gördüğünüz üzere maşallah. Ee, söylediğim gibi arımızın çıta isteyip istemediğini buradan anlayabiliyoruz. Arımızın e, son çıtadaki yoğunluğundan anlayabiliyoruz değerli arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Güzel bir kabartma işlemi yapmış arımız. Buradan. Evet, şimdi bakıyoruz abi kontrollere. Dediğim gibi arımızın e, ırkı İtalyan arkadaşlar. Rengi biraz sarı renk. Şimdi biz bunun e, şeyine bakıyoruz. Tamam mı? Ana arı yüzükleri. Şunlar mesela yüzük ama e, heves yüzüğü yani bunlar boş. Bunlar daha uzun olduğu zaman arımız oğula gidecek demektir. Ha bak, bak şurada yapmış bir tane, gördün mü? Bak. Şu. Bak gördün mü? Nerede? Ha bak. Şurada yapmış. Bak sütü de var. Normalde bu süt çok şifalı. Yiyebilirsin sen ye bak. Çok şifalı bu. Bunu gramla satıyorlar. Evet. Değerli arkadaşlar, bizim bölgemiz Adana bölgesi, yani Akdeniz bölgesi. Bizim bölgemizde bal akımına ufak tefek başladı ama ana e, akım Haziran'da inşallah. E, maşallah çıta çok güzel. Muhteşem maşallah diyelim. Nazar olmasın. Buradan Ramazan abiye de teşekkür ediyoruz arılarına güzel baktığı için.
Arkadaşlar yardımcı olacağız birbirimize olduğu kadar tabii ki. Her zaman olma şansımız yok ama böyle pandemiden dolayı olamayan e, kişilere tabii ki daha çok yardımcı olacağız inşallah. Burada bir sorun yok. Şimdi burada şöyle iki ve bir şöyle veriyoruz. Son çıtayı da bırakıyoruz. Arımız işlemi yapsın. Şimdi şöyle bırakalım. Varroa için şerit arkadaşlar bu da. Böyle işimiz bitti. Allah Allah, enteresan, bu burayı kabartmamış. Tabandaki çıtayı kabartmamış bak. Enteresan. Allah Allah, bunu niye kabartmamış ki? Yanlış koyduğu için kabartmamış bak. Normalde yanlış konmuş çünkü ikinciye vermek lazım çıtayı. Yani şu ikinin olduğu yere vermek lazım. iki ile dokuza vermek lazım. Şimdi arımız güzel kabartmış.
Allah Allah, enteresan. Günlük yavru göremedim ya. Dediğim gibi arkadaşlar, bizim ana akım dönemi Haziran ayında kekik ve kayıttan e, üretiyoruz. Bu çaltı dediğimiz e, ağaçtan da bu dönemde e, az da olsa geliyor. Arılar. Allah Allah. Şey, günlük yavru göremedim ya. Hmm, olayı görüyor musun? Görüyor musun bak kontrol. Şuraya Mehmet Ali. Bak. Muhtemelen ana arı kesmişler. Bak şurada. Bak bir tane yüzsük çıkmış buradan. Arı çıkmış. Bir tanesi çıkmış, diğer analar, diğer ana e, diğer anayı e, öldürmüş. Bak bir tanesi daha şey yapıyor. Ölü içerisinde. Hı?
Hmm. Bu arı oğula gitmiş de olabilir. Şimdi tekrar bir kontrol edeceğiz. Başka hiçbir yerde bir şey görmedim. Yüzük. Arkadaşlar bu dönemde bala hazırladığımız arıları kontrol etmek çok önemli. Bizim bu yaşadığımız hadisede e, sanırım arımız e, oğula meyletmiş ve çünkü günlük yavru yok. Yüzükler var. E, ana arı çıkan yüzükler var. Çıkmak üzere olan yüzükler var. Bu yüzden <clears throat> arımıza oğula gitmiş olabilir. Bu ihtimal yüksek. Kontrol edebilmek için. iki ile dokuza kabartılmamış petek koyuyoruz ki arı kabartsın.
Evet, şimdi arımızı bir daha kontrol edelim. Ama bu bir dursun. Evet arkadaşlar, biz arılarımıza bakmaya devam edeceğiz. Ee, şimdi e, ilk arımıza baktık. Arımız oğula meyletmiş e, ve muhtemelen e, oğula gittiğini düşünüyorum. Arı kontrolü bunun için önemli arkadaşlar. E, kolonimizin e, önemli hususlarından birisi oğula meyletmemesi ve oğula meylet, meyletmesini de engellememiz gerekiyor. E, bu dönemde özellikle bal sezonunda altı kontrolleri çok önemli. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir videoyla birlikte olduk. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.